Merhaba arkadaşlar. Kaydı durdurmayı unutmuşum. O yüzden kapanmış video. Size şimdi ne oldu ne bitti göstereceğim. Bir tane arkadaş yazmıştı İran'la savaş, İran vs Türkiye diye. Ben İran'la savaştırdım. Çoğu toprağı Azerbaycan'a verdim. Sonra bunun üstüne Irak Türkiye'ye savaş açtı. Ve sınırlar böyle oldu. Suriye'den biraz toprak aldık. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ilerledi ve adı direkt Kıbrıs oldu. Şöyle bir gidersek Yunanistan battı. Yarısını Türkiye, yarısını da minik Balkan devletleri aldı. Ama minik Balkan devletlerinin adı artık Güney Balkanlar. Şimdi şöyle bir bakarsak, hatırlıyorsanız toplulukta paylaşmıştım. Fransa çöküşe uğrasın mı diye, uğrasın demişler. Sadece bir kişi demiş. Ben de onun üstüne Fransa'yı bir Almanya, İngiltere, İspanya ve İtalya olacak şekilde böldüm. Ve tamamı yok oldu Fransa'nın.
Alo.
Sonra ben
Selamünaleyküm İsmail abi.
gittim.
Hayır
Şuradan Küba'ya adaları vermiştim. Ondan sonra ben 2 dakikalığına kapatmam lazımdı telefonu. Tuvalete gidecektim. Bir baktım kapanmış video.
Tamam abi tamam.
Galiba yanlışlıkla videoyu kapatmışım ben. O yüzden tekrar devam ediyoruz. Çünkü şu an Küba'ya bütün adaları verdim. Şimdi ne yapsak ne etsek? Bu şuradaki adaları da Küba'ya katabilirim. Gelin bakayım siz. Allah, dur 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 dur. He, zaten istediğim toprağı almışım, güzel. Pak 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 pak
Alo. İsmail adliyedeymiş.
pak
Ondan sonra içeride duruşma varmış.
pak.
Ondan sonra duruşmayı bekliyormuş. Duruşma bitince çıkacakmış. Ondan sonra şey yapacaklarmış, geleceklermiş. Ya ağababa bak avukatına konuştum. Bir de
Bir saniye.
Tamam mı? Hadi.
Abimin
Hayır. Kaçıp gelir haberin olmaz üstüne
sesi geliyorsa özür dilerim arkadaşlar.
Sormuş
Öyle konuşuyorlar işte. Biz devam edelim.
Ya ağababa bak ben avukatına konuştum ya.
Nerede kalmıştık?
Şimdi bizim avukatına ya. Adam diyor ki adliyedeyim mahkeme sırasında içeride diyor ya.
Ay. Öf. Buyur baba. Ya
Neyse biz devam edelim. Biraz bağırışıyorlar.
Ben bir tane doldurmuş ki.
Kavga işte. Bir anda çıkar.
Çekmiyormuş.
Şöyle bir bakalım.
Şimdi konuşan gideceğim yerini.
Afrika'ya bir bakalım mesela. Ne yapsak ne etsek. Afrika'ya pek bir şey yapmam. Çünkü niye yapayım? Aa, aslında güzel bir fikir. Bir dakika. Evet. Şu an aklımdaki planı uyguluyorum. Evet. Şöyle bütün toprak. Evet. Artık bu ülkemizin ismi Doğu Afrika. Batı Afrika pardon. Pardon. <laughs> Bu arada İtalya şöyle bir şey yaparsak daha güzel olabilir. İtalya buraya aldı. Hop tak tak tak. Şöyle tak tak tak. Burası da Kuzey. Heh, Kuzey Afrika. Şöyle bir şey yapmak istiyorum. Bir dakika. Şöyle. Yeterli gibi ve yeterli gibi, okey. Sonra Orta Afrika yapacağız. Hemen Orta Afrika'yı yapalım. Ve son olarak da Güney Amerika. Amerika mı? <laughs> Güney Afrika. Heh, şimdi oldu. Güney Afrika'mızı da yapmış bulunuyoruz. Evet. Afrika'yı dörde böldüm. Nedenini bana sormayın. Böyle güzel oldu. Afrika'yı da böldük. Şu an herkes sadece böyle uzaktan belirgin oluyor gibi. Gibi gibi gibi. Ben Müslüman Hitler'i pek konuşmamıştım. Müslüman Hitler tak. Aldık. Tayland. Vietnam hepsini alıyorum gidiyorum. Tak tak tak. Tamam. Böyle olabilir. Güzel bir sınır.
Ben seni unuttum. Dur bakayım. Yallah Singapura, Suri, Ebe Suri, sen Suri, Bebe Suri. Sen git. Filipinler, okey, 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 okey. Koy, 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 koy. Tamam. <coughs> Böyle güzel olabilir gibi. Güzel bir sınır çizdik. Efendim. İbrahim Yılmaz. Gider misiniz? Lütfen açar mısınız kapıyı efendim? Şöyle, evet. Böyle güzel oldu gibi. Şöyle bir yenileme yaptık. Ben sizi Kore'yi unuttum. Allah belanızı versin siz. Allah belanızı versin siz. Şimdi Kore. Gel bakalım. Türk Telekom senin ben ara. <laughs> O aklıma geldi. Nereden aklıma geldi ben de bilmiyorum. Ve tak. Süper. Şimdi iki ülkede şey Japonya oldu değil mi? Evet. Şöyle bakarsak. Tamam. Hepsi Japonya. Süper. Ama Japonlar durur mu? Durmaz tabii ki. Çünkü onlar PUBG oynamaya bayılır. Bir an şey zannettim. Bir anda Türkiye'yi ele geçireceğim zannettim. Şöyle alalım. Şöyle, evet. Süper. Süper. Artık bunun ismi Japon İmparatorluğu. <laughs> Aklınıza başka bir şey gelmesin. Hemen bu Rusya'nın bu tarafını alabilir miyiz? Sayın milletvekilleri. Lütfen kapıyı açar mısınız efendim? Tamam, böyle iyi. İşte karşınızda Japon İmparatorluğu. Bararap, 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 bararap. Bunun üstüne Rusya eğimledikten sonra hemen cicik Moğolistan'ın tamamını değil. Şöyle böyle desek. Başkenti de galiba ben şurası başkent olması lazım. Erdenet işte ö. İşte ö. <laughs> Süper o. İtalya Oroscabitas Valilas. Bakıyoruz ki Rusya dünya sıralamasında 5. Ama yüz ölçümü bakımından tüm ülkelerden en büyük. Nasıl oluyor da Amerika birinci oluyor diye düşünmeyin, artık Çin'in içine geçeceğiz.
Neyse hadi şımarmayalım. Şimdi Rusya'ya şöyle bir anlaşma yapıyorlar önceden. Japonya İmparatorluğu'na şu kısmı vereceğiz. Gerisinde hatta ben şu sınırları ayarlayayım da. Şöyle desek, böyle desek, öyle desek. Japon İmparatorluğu hızla yükseliyor bırak. <laughs> Ne oluyorlar? Gibi şeyler sormayın çünkü ben de bilmiyorum. Ve böyle bir şey yapsak, böyle bir şey yapsak. Buf, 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 buf. Ses efekti güzel mi? Du, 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 du. Ben de güzel yay olur. Tamam. Güzel gibi Japon İmparatorluğu adı artık Japon İmparatorluğu değil. Artık onların ismi Doğu. Evet, Doğu. Doğu Asya oldu. Şimdi Rusya'ya geri dönebiliriz. Az önce de dediğimiz gibi Rusya Çin'i almak istiyor. Tamamıyla. Bunun için hemen şöyle bir şey yaparsak. Evet ama yetmiyor. Rusya ikinci oluyor. Böyle bir sınırla Rusya nasıl ikinci olabilir diye sormayın. Artık Rusya'nın da Avrupa'ya geçme vakti gelmişti. Hatırlıyorsunuz ki ben niye gizem videosu gibi. Şimdi Moldova'yı bir alsın Ukrayna. Kendini mutlu hissediyor değil mi? Savaştan yeni çıktı. Moldova Savaşı'ndan yeni çıktı. Bir Rusya giriyor Kırım'dan. Sonra hemen buradan dalıyorlar. Bir şaşırdı, ne oluyor lan? Beni yok ediyor mu diyor. Ve Moldova sınırlarına kadar geliyorlar. Artık bitmek üzereydi. Ve burada savaş sona erdi. Tamam, aldı neredeyse. Sonra bir anda savaş şeyi imzalandı. Bu topraklar alındı. İşte sıra büyük savaşlardan bir tanesinde. Rusya, Belarus. Bu savaş bittikten sonra bayağı kayıp verdiler. Ben bunu Belarus için söylüyorum. Rusya çok rahat bir şekilde savaşı geçti. Estonya İmparatorluğu. Evet. Burası üstüne üstünlük kalmıyor. Tüm Norveç'i alıyor.
Daha doğrusu Kuzey Avrupa. Böyle bir sınırı oluyor bir adamın. Avrupa'da da ilerlemesi gerekiyordu sonuç olarak. Ve işte İkinci Dünya Savaşı'nın ana nedeni Almanya ve Rusya. Şimdi onu Danimarka'da gerçekleştireceğiz. Şöyle buraya yapalım. Şimdi Almanya girirsin. Lan sen ne şekil yapıyorsun, köpek desin. Bunu böyle teker teker topraklarını alsın buradan. Hop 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 bir şeyler gelmez. Neyse. Şöyle şöyle şöyle. Şöyle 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 şöyle. Şel şel. Şel Ferrari bana. Tak tak tik tik tuk tuk tak. Tak tik tuk tak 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 tuk tak tuk. Ve şöyle bir sınır, evet. Almanya ilerledi Rusya'da. Savaşı imzalandı, bitti gitti. Ama şu dört devlet çok sıkıcı duruyordu değil mi? Artık bunların ismi Orta Avrupa.
Lan!
Efendim?
Ne arıyorsun lan sen?
Video çekiyorum.
Çık lan dışarıya.
Bir saniye. Arkadaşlar geri döndüm. En son Rusya Savaşı'nı bitirmiştik. Sonra şu şey Balkanlardan Macaristan kurtarılıyor. Ve Orta Avrupa Devleti kuruluyor. Mükemmel. Aslında burada fazla fazla senaryo kurulabilir. Çünkü dünyada çok fazla bir ülke var. Çok fazla bir ülke. Heh, tamam, şimdi daha mantıklı oldu. Şöyle bir bakarsak yüz ölçümlerinde bayağı değiştiler. Öyle değil mi? Özellikle Afrika ve Avrupa çok değişti. Bu düzende Asya'da bayağı fazla değişti. Hatta burası Avustralya pek değişmemiş gibi gözüküyor. Güney Amerika'ya gıdım dokunmadım. Kuzey Amerika'da adaları Küba'ya verdik. Bu videoda yapılacak bir şey kalmadı. Bu videoda buraya kadardı. At kafası ne demiş? Eğer izlediyseniz like atıp abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutma dostum. Bye bye. Kapatamam.